Prag eledik, Çeklerin şampiyonu.
Kan vardı değil mi golcü? Evet.
Yani çok güçlü takımlarla oynadık ama dediğiniz gibi o tecrübe, o yaşadığımız günleri de katarak, ondan sonra da işte antrenörlük bilimini kullanarak güzel şeyler yaptık yani.
Hocam Fenerbahçe'de en tehlikeli isim kim yarın için? Lütfen ama açık sözlü ol.
Fenerbahçe'de tehlikeli dolu. Hangi birini sayacaksın?
Ya hocam bir isim söyle. En tehlikeli kim?
İrfan Can'dan başla yani. Hepsi tehlikeli.
Efendim?
O yüzden de hepsine dikkat edeceğiz zaten.
<laughs> Hocam Rıza hocam politik ama yani doğru söylüyor.
Jesus mu daha tehlikeli, futbolcular mı daha tehlikeli?
Efendim?
Jesus mu kenarda daha tehlikeli, oyuncular mı saha içinde tehlikeli? Oyun içinde.
Yani bence oyuncular tehlikeli.
Oyuncular.
Yani çünkü gerçekten çok kaliteli oyuncular aldılar. Çünkü oyunun kaderini her an değiştiren oyuncular. Yani birisi öbürü girse öbürü. Mesela örneğin Arda şu anda takımın belki de en faydalı adamlarından bir tanesi yani. Düşünün yani. Öyle.
Evet. Ahmet Hocam.
Konu dışı sevgili Rıza'ya konu dışı bir şey sorayım. Önce yarın akşam için tek başarılar diyorum Rıza Hoca.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Valerien İsmail görevden uzaklaştırıldıktan sonra her ne kadar siz Sivasspor'un teknik direktörü olmanıza rağmen gece yatağa yattığında ya keşke Valerien İsmail gitti. Benim de deneyimim korkunç. 20 yıla yakın, 15 yıla yakın.
Başarılar.
Önemli başarılarım da var. Üstelik ben Beşiktaş'ın çocuğuyum. Yıllarca oynadım, kaptanlık yaptım.
Beşiktaş tarihinin en çok forma giyen oyuncusu.
Acaba bana teklif ederler mi? Bir. Etseler gelir miydin? İki. Gelseydin şampiyonluğu yapma şansın neydi?
Hocam şimdi şöyle bir kere hakikaten yani ne olursa olsun orada Sinan da var, ben de varım. Biz neticede ikimiz de altyapıdan büyüdük. Altyapıdan çıktık. Ben hiç Beşiktaş'ın dışında hiçbir yerde oynamadım.
Aynen.
20 yıl ben Beşiktaş'ta oynadım. Orada başladım, orada bitirdim. Şimdi tabii ki artık önceden ben Beşiktaş'a gittim. Ben Beşiktaş'a gittiğimde Beşiktaş takımı kupadan elenmiş, ligden kopmuş, Avrupa kupalarından elenmiş bir takım aldım. İkinci yarından mağlup şekilde bitirdim ligi orada ve Beşiktaş'ı Avrupa kupalarına götürdüm. Öbür sene ben bıraktım. Ha şimdi o günkü Rıza tamam ama şimdiki Rıza gittiği zaman çok şeyler yapar. Yani o kadroyla da çok şey yapar, bir sürü şey yapar.
Tabii.
Ama şimdi benim böyle bir sorumluluğum varken Sivasspor'da, Sivas'ta benim memleketim. Hele hele çalışanları antrenör varsa Beşiktaş'ta ben adım atmam. Yani hiçbir şey istemem,
Ama
Sevgili Rıza, hayır.
görüşmem. Yani öyle bir şey olmaz.
sözleşmesinde özel madde var.
Onu da sözünü
Beşiktaş isterse gidiyor.
Valerien İsmail gittikten Şenol Hoca gelene kadar ki o kısa süre için diyorum.
dinliyorsunuz ya. Gittikten sonra.
Çünkü hocam, Rıza hocam bir de yanılmıyorsam Rıza hocam sözleşmenizde özel madde var.
Şimdi hocam ne olursa olsun yani Beşiktaş'tan yetişen birisi her zaman oraya gitmek ister. Tekrar çalışmak ister yani.
Değil mi?
O şey değil.
Rıza hocam Sözleşmenizde özel madde var bir de ama onu da yani Beşiktaş
Yani özel olsa bizim yıllarımızın geçtiği bir yer
Müsaade edersen bir
isterse gitsin.
yani orası.
Rıza'yı dinleyelim be Rasim.
Pardon.
Ben bir şey anlamadım sevgili Rıza. Rasim hep habire konuştuğu için duyamadım ben, özür dilerim.
<laughs> Yok yani şöyle hocam, yani tabii ki Beşiktaş'tan şimdi bana böyle bir teklif gelse, Sivas'ta uygun görse, öyle bir şey olsa tabii ki giderim. Niye gitmeyeyim yani, seve seve giderim. Çünkü benim için iki tane yer var. Milli takım bir, Beşiktaş iki, bir de Sivas. Yani bunlar ayrıdır, bambaşkadır yani. Onun için öyle bir şey oldu mu giderim tabii. Öyle kim hangimiz olsa Beşiktaş'tan yetişen hangimiz olsa hiçbir zaman gitmeyiz falan, bir çalışmayız der gibi kimse bir şey söyleyemezler.
Peki bir gün gelip şampiyon yapacağını düşünüyor musun Rıza'cığım?
Ha şampiyon edebilir misin? Bak yaparım ben kendime artık öyle şey değilim. Ben kendime çok güveniyorum yani. Biz hocam siz bizi biraz takip edin bakın, inanın yoktan var ediyoruz bazı şeyler.
Biliyorum,
Çok
Gerçekten
farkındayım Rıza.
arttı.
öyle yani.
Farkındayım çok.
Bazı arkadaşlar eleştiriyorlar ama bu takım hakikaten bıkkınlık, yorgunluk, bir sürü sıkıntılar yaşayarak geliyor. Biz oraya kolay gelmiyoruz yani. O yüzden
Mütevazi bir takımınız var. Mecnun Başkan da işte kendi yağında kavrutuyor. Bu konuda başarı var.
O da başarılı, o da başarılı.
Lafım yok. Bu kadroyla Beşiktaş'ın mevcut kadrosu.
evet.
Bütün oyuncuları bizden daha iyi biliyorsun teknik analiz anlamında.
Evet hocam.
Bu kadroyla şu gün gelsen Ütopya. Bu kadro şampiyonluğu zorlar mı? Beşiktaş'ın bu kadrosu.
Beşiktaş'ın kadrosu bana göre yok yok o kadroda. Bana göre yani. Ben kendi düşüncemi söylüyorum.
Ya çok önemli bir şey söyledim.
Bana göre yok yok o kadroda. Her türlü oyuncuya sahip bir takım Beşiktaş takımı.
Peki Rıza'cığım çok teşekkürler. Yarın akşam için başarılar diliyorum.
Hocam.
Yalnız ben bir şey söyleyeyim.
Hocam yalnız bir şey söyleyeceğim size.
Buyurun. Buyurun.
Hocam şimdi ben ilk başta Fenerbahçe ile ilgili sosyal medyada bir şeyler çıktı dediler ya.
Evet.
Evet hocam.
Ya inanın ben sosyal medya ile falan hiç ilgilenmiyorum ama ben Fenerbahçe ile ilgili hiçbir şey söylemedim. Ben sadece oradaki hangi takım olursa olsun bizim puana ihtiyacımız var şiddetli şekilde. Ve orayı da garantilediğimiz için tabii ki almak istiyoruz ama bizi böyle hafif sakatlığı veyahut da başka durumu olan arkadaşlarımızı da dinlendirmeye çalıştık yani maç için. Zaten kadromuz belli yani öyle geniş bir kadromuz yok. Orada yanlış anlaşılmasın. Fener'e karşı veyahut da başka bir takıma karşı öyle kinlenme, başka bir düşünce benim aklımın ucundan dahi geçmez yani.
Tamam.
Ve bütün takımlara saygım sonsuzdur yani.
Tamam. Tamam Rıza'cığım.
Hocam
Başarılar.
Ertemciğim tek bir şey söylemek istiyorum.
Rıza hocam aynısını şöyle söyleyelim. Jorge Jesus da söylemişti. Sayın Jesus da söylemişti. Sivasspor'la önemli bir maç oynayacağız. Bizim hedefimiz lig şampiyonluğu. Bu yüzden rotasyon yapacağız demişti ama biliyorsunuz 14-15 futbolcuyla oynuyor Jorge Jesus. Onun da altını çizelim yani o da aynısını söyledi.
Yani normal, yani şey değil, yani kolay değil. Yani elinde geniş bir kadro olduğu zaman hiçbir şeyden çekinmezsin, rahatlıkla oynarsın ama şimdi bizim gibi takımlarda bir tane oyuncu, mesela bizde Leke James sakat. Slavia Prag maçında sakatlandı ilk maçta. O gitti, biz şu anda forvetsiz gibi oynuyoruz. Yani bir Mustafa Yatabare şey yapıyor. O da zaman zaman işte 2 gün ona izin veriyor. Dizinden problemi var onda sürekli. 2-3 gün dinleniyor, tekrar oynuyor. Yani o derece sıkıntı yaşıyoruz ama ben Fenerbahçe'nin, Başakşehir'in, Trabzonspor'un böyle sıkıntı yaşayacaklarına inanmıyorum yani oyuncu açısından.
Kadrosu çok daha geniş.
Evet hocam, bu arada arkadaşlarım attılar bana şu anda 4 galibiyet, 1 mağlubiyet, 3 beraberliğiniz varmış Fenerbahçe'ye karşı. Hocam çok teşekkür ederim bir mesajınız.
Tek ben bir şey söylemek istiyorum. Demin onu söylemeye çalıştım. Ondan kusura bakmayın, hocamın lafı o gömüldü. Hocam benim bildiğim kadarıyla Beşiktaş'la özel gönül bağınız sebebiyle Mecnun Başkan'la da aranızda hani adı konmamış bir sözleşme maddesi var. Eğer Beşiktaş beni teknik direktörlüğe transfer etmek isterse Sivas'ta size izin verecek diye bir anlaşmanız da var diye biliyorum. Buradan hareketle şunu söylüyorum. Beşiktaş tarihinin en çok forma giymiş oyuncusunuz. Efsane Atom Karınca Rıza. 5-6 maç diyelim olmadı ama Şenol Hoca yenildi. 5-6 maç üst üste Beşiktaş yenildi. Bir kriz çıktı. Şenol Hoca gitti. Beşiktaş gel dese gider misiniz? Yoksa hayır ben bu sezon Sivas'la sezonu tamamlarım mı dersiniz?
Şimdi benim Sivas'la bağım çok farklı, yani gerçekten çok iyi.
Evet.
Çok farklı. Ben bundan önce Rize Spor'dayken yine böyle 4. 5. sırada Avrupa'ya giderken o ara Beşiktaş'ta kriz vardı, beni istediler. Ben de dedim ki Rize Spor bırakırsa gelirim dedim. Ama bırakacağını zannetmiyorum. Biz de Avrupa'ya gitmeye çalışıyorduk o ara.
Evet.
Bir baktım Ekrem Cengiz sağ olsun başkan bıraktı beni. Orası dedi senin dedi hakkındır dedi.
Evet.
Gidebilirsin dedi, bıraktı ve ben gittim. Şimdi Sivas Spor'da tabii ki ben öyle bir kere mukaveleye falan bir şey koymuyorum. Öyle bir şey taraftara saygısızlık olur.
Değil.
Öyle bir şey olmaz.
Ama sözlü.
Ama aramızda biz konuşuyoruz.
Heh.
Eğer bana dediler ki eğer bir yere gidecekse bu Beşiktaş'sa ancak izin veririz. Veyahut da milli takımsa ancak izin veririz.
Evet.
Onun dışında hiçbir yere gidemezsin dediler. Olay bu yani.
Hocam çok teşekkür ederim. İlginize, alakanıza çok teşekkür ediyorum.
Muhakkak bir gün Rıza Çalımbay Beşiktaş'ın başına gelecek artık.
Çok da yakışır hocam, her zaman söylüyoruz.
Bunu göreceğiz. İnşallah.
Bütün Beşiktaşların da ortak görüşü de bu.
İnşallah. Aynen.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kıymetli vaktinizi ayırdınız.
Ben teşekkür ederim. Hepinize iyi geceler.